Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesine bağlı bir köydeyiz. Daha önce burada video çekmiştik. Sürekli baktığımız bir bahçe. Bahçe genel olarak böyle. Burası ev yeri. Karşıda su deposu. Burası yaklaşık 44 dönüm. 1500 küsür ağaç var. Yine bahçe sahibimiz daha iyisini bilir, ona soruruz. Bahçemiz 2 yaşını doldurdu. 3. sezonunda. Aşağıda konteyner var. Orada konteynerden sondaj var. Oradan su basılıp yukarıdaki depoya yaklaşık 500 metreye su basılıp oradan bahçenin en yüksek kesiminden aşağı doğru sulama yapılıyor. Chandler ceviz bahçesi burası. Artık çoğunlukla yan dallar oluşuyor gördüğünüz gibi. Bahçede kontroller yapıyoruz. Bahçe sahibi Sedat Bey ile de konuşacağız. Biraz bize işin zorluklarını anlatsın. Çünkü gerçekten yaptığı iş epey bir zor. İstanbul'dan gelip Bursa Mustafa Kemal Paşa'da, Bursa'ya bile uzak olan bir ilçede ceviz bahçesi yapmak ve burada bu ceviz yetiştiriciliğiyle uğraşmak epey bir zor. İşte şu anda kontrol ediyoruz. Yaprak bit pire, mantar hastalık, antraknoz gibi hastalıklar var mı? Bakıyoruz yapraklara, altına, üstüne. Gelişimle ilgili yandallarımız yeterli mi? Liderimiz düzgün gidiyor mu? Onlara bir bakıyoruz. Sedat Bey kendileri İstanbul'da oturuyor ve burada bahçe yaptı. Daha önce bu bahçeyi göstermiştik. Bu sene daha önceki çektiğimiz videolarda şu kızıllık çok süperdi. Bu sene dengeli ve bana göre bu gelişim çok iyi. Çünkü 50-60 santim, 70 santim uzamış. Şu anda şu yan dallar veya lider kalınlaşıyor. Daha sonra tekrar harekete geçecek. Türkiye şartları hiç belli olmuyor. Bir rüzgar çıkıyor, bir fırtına çıkıyor. Bu yan dalları kırabiliyor. Önce bir 40-50 santim gidip sonra bir duraksayıp sonra şu boyunlu gözlerle fidan tekrar harekete geçip 2 metre, 3 metreye gitmesi daha mantıklı, daha dengeli oluyor. Yan dalların veya dalların kırılmaması için daha iyi bu şekliyle büyümesi. Birdenbire hızlı bir şekilde 1 metre, 2 metre, 3 metre giderse dallar kıvrılıyor ve aşağı dönüyor. Gözü toprağa bakmaya başlıyor. Onu da düzeltmek çok zor. Onun için bu şekliyle büyümesi bize daha mantıklı. Kızıllıklar bazı ağaçlarda devam ediyor. Bazısı durmuş ama tekrar hareketleniyor. Şimdi beslemeyle kızıllıklar tekrar elde edip sezon zaten başı sayılır. Daha Haziran başındayız. İnşallah bu sene güzel bir gelişim elde edilecek burada. Şimdi Sedat Bey'le de konuşalım. Sedat Bey, İstanbul'dan geldiniz. Mustafa Kemal Paşa, yani Bursa merkeze de epey bir uzak olan bir ilçe burası. Burada ceviz yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Yaşadığınız zorluklar, bahçe kurulumu, yani şöyle bir genel bir konuşalım dedik sizinle.
Yani zor zahmetli bir iş.
Evet.
Ama yani Bilerek yapılınca kötü toprakta bile ağaç oluyor.
Oluyor, evet.
Kireç, organik madde azlığı hepimizin ortak problemleri. Ama bilinçli olarak yapıldığında, doğru program uygulandığında ağaç kendini büyütüyor da yaprağın yüzü de gülüyor.
Şöyle ağacı da göstermişiz. Evet.
Ondan sonra daha şeyden korkmamak lazım. Kimisi büyük, kimisi küçük. Çok işlenmiş topraklarda tek tip oluyor ağaçlar ama böyle karışık topraklarda farklı farklı boylar oluyor. Ondan korkmamak lazım.
Evet.
Bilinçli bir yönlendirmeyle ağaç yetişiyor. Yetiştikçe insan mutlu da oluyor. Her şey, gayreti, çabası, harcanan para, vakit bunlar unutuluyor.
Tabii. Burada ben gördüğüm sizin için en büyük zorluk, maddi tarafını da geçtim.
Yani
İstanbul gibi bir yerden, yani epey uzak bir yer buraya. Gördüğüm en uzun mesafe giden insanlardan birisiniz. Belki daha uzak giden insanlar da vardır ama şimdi İstanbul'dan Osman Gazi Köprüsü'nü geçip Bursa'ya gelip Bursa'dan da Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Bursa'ya belki 100-150 kilometre mesafe.
evet. Yani bu zor. <laughs> Yani burada tabii şeyi alırken, tarlayı alırken ona dikkat etmek lazım.
Tabii.
Bize uygun fiyata aldık.
Evet.
O seviye aslında ceviz ekmeği de çok düşünmüyorduk ama sonra ekmeye karar verdik. Biraz hobi gibi de leyleğimiz de geldi.
Oradan gösterelim görülebilirse.
Leylek göçü de var.
Orada evet.
Ondan sonra burası güzel ormanlık bir yer. Ya yolda zor ama bütün zorluklar unutuluyor ağaç büyüdükçe.
Evet, etrafı da gösteririz. Yani yeter ki ağaç büyüsün.
Ağaç büyüsün. Hepsi çocuk gibi.
Evet.
Ne kadar
Bakım yaparsanız.
bakım yaparsanız, burada gezerseniz, bunları ilgilenirseniz o kadar haftadan haftaya, aydan aya zaten onu görüyorsunuz.
Evet.
Yani bütün zorluklar aşılıyor aslında. İstemek, sevmek, bir de bilinçli yönlendirme, bunlarla hepsi aşılıyor.
Tabii. Ya ben, tabii. Ya ben gördüğüm genel olarak altyapıyı hazırlamışsınız. Yani sondajdı, elektrikti, suydu. Bunlarla ilgili bir problem yok şu anda.
Evet,
Burada en büyük problem işçilikle ilgiliydi. Onu da ayarladınız. Sürekli bakan iki ablamız var. Onlar şey yapıyor. Şimdi rotavatör da, yani şimdi şeyden dışarıdan gelip bir köyde destek bulmak, hatta işçi bulmak çok zor.
evet.
Dışarıdan der ki yani o bölgede yaşamıyorsanız o bölgeye geldiniz. Orada insanlardan parayla bile destek almak çok zor. İnsanlar nazlana nazlana zorla geliyorlar.
Alamazsınız. Evet, tabii.
O kısmı da hallettiniz. Artık bahçeye bakan da var.
Evet.
Asıl burada yakında yaptıracaksınız zaten. Şu alanda göstermiş olayım.
Geldiğinizde konut ihtiyacı.
Evet, konut ihtiyacı.
Evet. Yani onu da tabii uzak mesafeden geliyorsanız kalmanız lazım.
Kalmanız lazım.
Onu da hallettiğinizde inşallah burada altyapı tamamen bitmiş olacak. Daha kafanız rahat olacak. Bu arada da zaten Allah'ın izniyle şu ağaçlar bu şekilde sezonun başı gibi olan zamanda bu vaziyete geldiyse 1,5-2 metre sürgün yapsa artık seneye bunları verime yatırırız. Şeyde de Temmuz sonu Ağustos itibariyle de ağacı kalınlaştıracak uygulamalar yaptığımız zaman ağaç bilek kalınlığını geçtiğinde artık verime yatabilir. Yaşadığınız başka zorluk, güçlük, zaten resmi prosedürler, yani resmiyet bize karışmasa cevizciler olarak da çok daha başarılı olacağız. Yani yoruyor.
Yoruyor, yoruyor.
Yani kamu hantal işleyişi insanı yoruyor gerçekten her şey. Bakıyorsunuz kolaylık sağlanacakken bir insan yatırım yapıyor, üretiyor. En önemlisi o. Bana göre üreten insan kutsal insandır. Üreten insana saygı duyulması gerekir ama ülkemizde maalesef kamu işlerimizi daha da zorlaştırıyor. Yaşadığınız başka bir zorluk varsa alalım.
Yani gübre fiyatları neredeyse ikiye katladı.
Evet, evet onu gördük.
Tarım Kredi Kooperatifini öneririm.
Evet,
Orada biraz daha uygun. Bana da Asaf abi önerdi.
evet,
Bazı ürünlerde bayağı üçte biri kadar daha uygun fiyata orada bulunabiliyor.
evet,
Mümkün olduğu kadar işte organik madde miktarını arttırınca toprakta, işte kükürtünü verdikçe kireçliyse eğer, toprak ıslah oluyor.
evet. Tabii.
Olmaz yani elinizde yeri aldıysanız korkmayın. Yani olmaz der birileri. Burada ağaç olmaz. 5 yıl sonra durur, 10 yıl sonra durur.
Evet.
Sistemli olarak her yıl bakmaya devam ettiğinizde ister istemez o toprak ıslah oluyor. Ağaç büyüyor. Taban gübresiyle, damlamadan verdiğiniz gübreyle. Yani tamam hani bazı topraklar çok iyi tarım arazi ekilmiş, biçilmiş, işlenmiş topraklar ama onların da fiyatları ona göre.
Tabii.
Yani buranın 4 katı, 5 katı. Yani onda bir sınır yok, üst sınır. Fiyatlar yüksek. O arsanın dikeceksiniz de ne zaman onun çıkartacaksınız?
Tabii.
İyi planlamak lazım, araştırmak lazım.
Oraların da kendine göre ayrı problemler oluyor. Mesela taban toprak dediğimiz ova topraklar, Mustafa Kemal gibi veya Karacabey gibi orada da don problemi var.
Evet,
Burada şöyle etrafı da göstermiş olayım. Burası ormanın arasında bir arazi olduğu için burada kolay kolay don riski olmaz. Çünkü orman genelde toprağı ve araziyi, bölgeyi sıcak tutar. Burada don şimdiye kadar rastlamadınız. Ama Balıkesir'de, Karacabey taraflarında don oluyor.
evet.
Burada en büyük problemlerden bir tanesi de ot. Ota da <laughs> değinelim.
Ot.
Çünkü biz sürekli ot ot diyoruz.
Evet.
Kimse bahsetmiyor. Sanki böyle ot hiç yokmuş gibi, hiç uğraşılmıyormuş gibi. Ot aşarsanız zaten bahçe oluyor.
Yıllık 44 dönüm burası.
Evet.
Yıllık bir işte Herhalde 4000 lira. Geçen sene bir 7000 lira harcadım otu için.
Evet.
Sırayı diplerini çapalattım. Bu sene rotavatörle çözdük.
Evet.
Bir köyden traktörü olan, rotavatörü olan birini bulmanız lazım mutlaka.
Yani.
Rotavatörsüz bu iş olmuyor. Sürdüreceksiniz. Öncesinde sürdürüp rotavatör yaptırırsanız daha güzel olur.
Evet.
Şurada göstereyim, leylek yılan kovalıyor. Dün bir tane yılan yakaladı.
Evet. Leyleğini.
Leylek şu anda rotavatörün arkasından yılan takip ediyor. Bulduğunu yiyor. Bak bir tane yakaladı, yedi.
Evet. Şöyle zoom yapalım.
Gördünüz mü? Bir ufak bir şey yakaladı, yedi şimdi.
Yani börtü böceği de yakalıyor. Leyleğin de faydası oluyor bize.
Bu bölgede antraknoz sorunum çok olmuyor.
Evet.
Örümcek bir kere birkaç ilaçlamada hemen çözülüyor. Orman olduğu için burası biraz ağaca uygun bir iklim.
Evet.
Eğimli arazi biraz zordur ondan sonra.
Evet. Tatlı meyil olacak ama aşırı eğim yürümekte bile zorluyor.
Yürümekte zorlanırsınız.
Evet.
Bak basınç çok olur damlatıcılarda.
Evet.
Eğimli arazide en büyük şey dikkat edeceğiniz iyi bir sulama hattı ve uçlarının açılmaması, gübrenin boşa akmaması. Burada basınç çok fazla.
Tabii.
5 bar basınç var altı ile üstü arasında.
Evet. 50 metre kot farkı var.
Evet, damlat işte gübrenin her ağaca güzel gittiğini takip etmek lazım.
Tabii.
Tıkananları temizlemek lazım. Eşit miktarda gübre gitsin.
Yani burada elle ayarlanabilen damlama memeleri var. O biraz daha sürekli ayar istiyor. Biraz daha uğraştırıyor.
Asaf abi de anlatmıştır size. İlk defa başlayanlar kuyusunu derin kazsın, toprağını yumuşatsın, hayvan gübresini, leonarditini dibine bolca atsın.
Evet. Evet.
Bunlar size kafadan bir yıl attırır. Yani o derin kazdığınız kuyu, yumuşak toprak, fidan dikim çukurunu ne kadar derin, ne kadar bol gübreli yaparsanız, öyle kürekle değil de, bunlar kürekle dikildi.
Evet. Fidan dikim çukurundan bahsediyor. Evet.
Bizim farkımız damla sulamayla bu besinleri verdik de büyüdü. Şimdi gösteremiyorum ama burada damla sulama olmayan bir bölge var.
Evet.
Şu otların içerisinde 3 yaşında olan ağaçlar var. Otlardan şu anda gözükmüyor. O kadar küçükler.
Evet.
Bunları büyüten damla sulama, su, besin bunlarla büyüyor.
Su, su, besin. Evet.
Kıyas en çok yapılan şey aslında insanın canını sıkan, hani birisi 2 yaşında ağacını büyütmüş, 3. yılda meyve toplamaya başlamış.
Herkes kendi şartlarına göre hareket etmeli.
Herkes kendi şartlarına göre toprağı önceden işlenmişse, kuyusunu derin azmışsa olur. Evet, toplar da.
Evet.
Ama elinizde uygun bir arazi varsa, pahalı bir arazi alamıyorsanız işlenmiş bir yere de ucuza vermezler yani. Mısır ekilen yere, ne bileyim işte para kazanılan bir yerse zaten orası size ucuza verilmez.
Tabii. Satmazlar da kolay kolay.
Arada 2 katı fark olur. 400 bin lira, 500 bin lira fark çıkar.
Evet.
Siz onu ne kadar yılda amorti edeceksiniz? Tabii arsa da değerli bir şey. Alıyorsunuz, satıyorsunuz ama başlangıcından itibaren bir süreç.
Tabii.
Her bahçeyle kendi bölgenizi kıyaslarsanız o zaman canı sıkılıyor insanın ama onunla kıyaslamayın.
Evet.
Toprak bakıldıkça ıslah edilebiliyor. Bilimsel olarak da zaten şeyleri var.
Tabii.
Bir süre sonra mutlaka verime geliyor.
Yani 5 yılda 6 yılda ticari verime gelmez de 8 yılda gelir en fazla.
Yani evet.
Ama ağaç şurada gösterelim. Şu şekilde büyüyorsa benim sorunun olduğunu düşünmüyorum. Artık yani bu seneye az çok tutacak. Öbür yıl artık belki satılacak ürün tutmaya başlayacak.
Sabır işi bir de. Yani gücünüz, bakabileceğiniz kadar yer almak önemli.
Tabii. Tabii.
Bakabileceğiniz kadar ve sabrınız varsa 2 yıl sonra pes edecekseniz çok şey bir sabırsız insana göre bir iş değil bu.
Evet.
O hani cevizi ektik, 2 yıl sonra ve 3 yıl sonra ben toplayacağım, satacağım, kâr edeceğim falan. Bunlar zor şeyler. Ülke şartlarında da sürekli işte gübreye zam geliyor, ona zam geliyor, buna zam geliyor. Ha, devlet bir yerde tabii destek oldu. Biz burayın komple 44 dönümü 130 bin liraya Ziraat Bankası'ndan bir kredi aldık. Bütün pompasıydı, sondajıydı, vesairesiydi, elektriğiydi. Bu üçüne bir kredi aldık.
Evet.
Ondan sonra 5 yıl faizsiz bir kredi verdi. O bir avantaj oldu. Geçen sene de yani gene Allah bereket versin 11 bin lira bir para yatırdılar ağaç başına.
Fidan desteği.
Fidan, 1000 tane fidan var burada. 11 bin lira bir para yattı. Hiç olmuyorlar diyemem.
Ama zorlaştı.
Ama yani işte şimdi duyuyorum mesela bir arkadaş su kuyusuna izin alamamış vesaire. Var gene zorluklar var.
Evet.
En büyük zorluk gübre fiyatlarının artması.
Yani.
Yapabilirseniz hümik asitinizi kendiniz yapın, solucan gübresinizi kendiniz yapın.
Evet.
Bunlar ciddi yani şimdi bir hümik asitin en ucuzu 140 lira. Burada kendiniz bidonla yapsanız 40 liraya, 50 liraya bir 20 litresini yani 100 litresini 40-50 liraya bir bidonunu getirebilirsiniz.
100 litresini belki 100 liraya. Evet.
İyi çözünen bir leonardit bulduğunuzda.
Evet.
Gerçekten çok önemli. Hani hümik asitle 3.20, 3.18 ne atıyorsanız bu ikisini beraber vermek ağacı gözle görülür bir şekilde hızlı gelişimini sağlıyor, hızlı büyütüyor.
Gelişim evet.
Köydeki insanlarla eğer iş gücü için ilişkilerinizi iyi tutarsanız işiniz yürür.
Tamam.
Tek başına olacak bir şey değil.
Tamam. Ya aileden destek alacaksınız ya çalıştırabilecek insan.
Ya aileden destek ya da siz kendiniz bakabileceğiniz kadar bir yer tutup kendiniz çalışacaksınız.
Evet.
Bir makine mühendisi arkadaşla tanıştık. İşte o kendi sulama hattını 20 bin liraya kendisi kurmuş.
Yani.
Makine mühendisi borusunu almış, kendi kurmuş.
Yani.
Vakti olan yapar, vakti olmayan yaptırır. Hepsi şey, ekonomi işi, zaman işi, zaman işi.
Zaman işi, ekin işi, para işi. Evet.
Onun haricinde ciddi hani öyle hastalıkla vesaireyle alakalı bir sıkıntı yaşamadım.
Evet.
Kurttur, böcektir, ne bileyim hani gelişim durması. Ha bir de şeyi yapmayın. Çok YouTube'da çok fazla işte bilgi dolaşıyor. Fazla gübre verip azotla yakmayın.
Evet.
Ondan sonra ha
<chuckles> En önemlisi ilaçta ve gübrede yaktırmamak.
yaktırmamak.
Yaktırmazsanız az az verin, yaktırmayın, fayda sağlanacaktır.
Hani çok gübre verirsem çok büyür.
Yok.
Yanlış bir şey.
Tabii.
Durduruyor. Bir kere ben de durdurdum onu.
Yani. Yani.
Tam böyle büyüme çağında
Tamamen kurutur da aşırı gübre kökten kurutur da.
bir anda durdu yani.
<chuckles>
Ona göre ölçülü gidin.
Evet.
Ondan sonra eğer orada yaşayıp bakabiliyorsanız o çok daha güzel.
Tabii. O zor.
Kendiniz bakıyorsanız
Şimdi bir yerden para desteği gelmezse bahçenin devamı çok zor. Orada yaşamak için emekli olup geriden de büyük miktarda da para desteği gelmesi lazım. Çünkü ceviz yetiştirmek epey pahalı bir iş.
tabii pahalı.
Ucuz bir iş değil.
Pahalı. Yani
Evet.
şimdi net rakamları tutuyor. Yani <laughs> para tutuyor.
<chuckles> Ya, şimdi net söylemeye gerek yok. Zaten harcandıkça yani bugün sorduk sadece ürenin torbası 220 TL dedi değil mi yeni zamlarla?
Gerek yok ama tutuyor yani. Harcanıyor yani. 220 TL.
Evet. Amonyum sülfata 120 TL dedi. Yani fiyatlar habire artıyor. Bir torba gübre o kadarsa siz ayda bir torba verseniz, 5 ay verseniz 1000 liranın üzerine sadece üre tutuyor. Sadece üre kullanacaksanız. Örnek diyoruz.
Temmuz ayında haftada iki defa sulamak çok önemli.
Tabii. Tabii. Sıcak stresine girdirmemek için.
Sıcak stresine girmeden haftada iki defa sulamak, 3 4.
Evet.
gün sulamak ağacı gerçekten o sıcaklarda artık daha iyi fotosentez yapıyor galiba. Bilmiyorum ne olduğunu ama yapraklar genişliyor, büyüyor.
Tabii. Yani.
Yeni sürgünler çok hızlı büyüyor.
Evet.
Gövde kalınlaşıyor. Bu sene tabii çok karantina bizi mahvetti. İstanbul'dan çıkıp gelmek bir ay geciktik bakım için.
Evet. Geçen yıl, bu yıl bu koronadır, karantinadır mahvetti yani bütün üretim.
Geçen yıl da aynısı oldu. Masrafımızı çok arttırıyor. Yani çıkacağız diyoruz İstanbul'dan çıkartmıyorlar.
Tabii. Yani.
Ceza yazıyorlar 3000 lira.
Evet.
Ot da büyüyor.
Tabii.
Ona 3000 lira vermez ve hadi ceza yiyip gelsin. Aslında o ceza daha mantıklı çünkü burayı temizletmek 5-6 bin lirayı buluyor.
Yani daha otlar daha küçükken mücadele edilse daha mantıklı.
Yani <laughs> ot daha küçükken tam vaktinde otlar yeni şey yaptığında rotavatörle artık ilaç atıyorsanız ilaç neyse artık şeyiniz.
Evet.
Vaktinde yapmak çok önemli. Bir ay gecikmek bunları hemen etkiliyor.
Evet. Doğrudur. Teşekkür ediyoruz Sedat Bey.
Ben teşekkür ederim. Asaf Bey'e de çok teşekkür ederim.
Bahçe Ben teşekkür ediyorum.
Sizin huzurunuzda.
Evet.
Değerli danışmanlıklarını her zaman alıyorum. Fikirlerini Onun bilgisiyle ağaçlarımız sağlıklı büyüyor.
Ben teşekkür ediyorum. Bir bahçeyi son gösterelim. Bahçe tekrar şöyle aldığımızda ormanın içinde gerçekten şöyle baktığımızda güzel bir manzarası olan güzel bir alan. İşte yeterince bakılır, güzel beslenirse ağaçlarımızın en iyi gelişenleri gördüğünüz gibi artık her tarafta yan dallar oluştu. Şöyle gösterelim. Her taraf böyle olsa daha güzel olacak. Ama işte bazen su iyi geliyor, bazen bakım iyi oluyor. Ağaçlar bu şekilde büyüyor. Şu an karşıda rötovatör yapılıyor. Hanım ablalarımız ağaçların diplerini çapalıyor. Rötovatör engelini taşları kaldırıyor. Bahçe bu sene daha bir bizim de şevkimizi artıracak şekilde güzel ilerliyor. Buradan Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan herkese saygılar, selamlar arkadaşlar. Genel olarak bir bilgilendirme yapalım dedik. Bahçe kuracak arkadaşlara da Sedat Bey güzel fikirler verdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.